Evet sevgili çiçek dostları, bugünkü bakımımız salonlarımızda bulunan çok güzel bir bitki olan deve tabanından bahsedeceğim. Eski annelerimizin, anneannelerimizin evlerinde mutlaka görmeye alıştığımız bu bitki bu son 1-2 yılda da yine popülerliğini sürdürmekte. Bitkinin genel özelliği şekil olarak da toprak olarak da öbür bitkilerle aynıdır ama yaprak olarak bakın arkadaşlar, buna parmak çiçeği de derler. Hani yaprağı böyle irileştikçe şu gördüğünüz şöyle bir elin parmakları gibi ayrılır. Bakın. Şimdi bu büyüdü. Mesela şöyle başlar. Şöyle komple kapalı olur. Çiçek gelişmeye başladıkça başladıkça bu yapraklar böyle açılır. Bir el gibi görünür. Bu bitkinin bakımı da diğer salon bitkileri bakımından farklı bir şey değildir arkadaşlar. Şu gördüğünüz toprağın ve saksısını görüyorsunuz. Bir sene boyunca aldıktan sonra muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Bir dahaki sene Ekim'de, Kasım'da örnek veriyorum. Şöyle parmağınızı yanınıza koyuyorsunuz. İki parmak genişliğinde bir büyük saksıya bunu kalıp gibi çıkartıp sonra bir paket toprakla o saksıyı bu mevcut toprağını kullanarak gömerek toprak değişimini sağlıyoruz. Sulaması toprağın nemi azaldıktan sonra yapılmalı arkadaşlar. Toprağın nemi azalır. Sonra çiçek komple suya doyacak şekilde sulanır. Bir dahaki sefere arkadaşlar çiçek su isteyene kadar bekletilir. Bakın bunu sorularda da çok geliyor bana video yorumlarında. Çiçek sulaması hakkında özellikle. Çiçek sulamaları arkadaşlar şöyle olacak. Şunu kafamızdan çıkartmayalım. Çiçek kurumaya yakınken, nemi azalmışken çiçek suya doyulacak şekilde sulanır ve bu çiçek bir dahaki sulama süresi isterse bir hafta olsun, isterse 10 gün olsun toprağın kurumasına bağlı. Belki bir ayda da kuruyabilir. O toprak kurumaya yakınken su verilecek. Hani bunu bazıları soruyor. 3 gün sonra mı vereyim, 5 gün sonra mı, bir hafta sonra mı? Böyle bir şey yok. Hiçbir çiçekte. Çiçeğin toprağı nemi azalacak. Nemi azalmaya yakın böyle artık baktınız ıslakla kuru arasında bir pozisyona geldiğinde suya doyuracaksınız bitkiyi. Doyurduktan sonra artık bir dahaki sulama süreci ne kadar sürerse sürsün, gün olarak hafta sürsün, isterse ay sürsün, su vermiyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir kere bilmemiz gerekiyor. Bu bütün salon bitkilerinde bilinmesi gereken bir kural. Çiçeğimizi güneşe direkt temas ettirmiyoruz ama gün ışını bol alan bir yerde bakıyoruz. Hiçbir salon çiçeği direkt güneşe temas etmez. Eğer salon çiçekleri direkt güneşle atıyorum balkona çıkartalım, biraz havalandıralım mantığı yaparsanız çiçek yapraklarını yakarsanız 2 saat 3 saat sonra bu yaprakların sarardığını, bütün canını kaybettiğini, yani şu klorofil dediğimiz olayı bitirdiğini ve bunun kurutulduğunu anlamış olursun. Onun için salon bitkilerinin hepsinde, bakın hepsinde diyorum, bol güneş ışığı alan bir yer, fakat direkt güneşe teması olmayan yerler tercih edilmelidir.
Buna isterseniz vitamin bakımı da yapabilirsiniz. Yani mesela şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Yeşil. Özellikle yeşil bitkiler için olanı, çünkü bu çiçek açmayan bir bitki. Sadece yeşilliktir, yapraktır. Bu tarz bir besini kullanacağız. Diğer bitkilerde de söylediğim gibi bu bitkiyi bir sulama besinli yapacaksınız, bir sulama normal. Ama bu gerektiğinde kullanılacak. Eğer bitkiniz şu anda benim sattığım gibi sağlıklı bir bitkisi arkadaşlar, buna kesinlikle vitamin gerekmiyor. Bakın saksı ebatı belli. Bunun saksısını büyütmek demek çiçeği rahatlatmak demek değil. Aksine bu çiçeği daha zarar vermek demektir. Saksı büyürse kökler serbest kalır. Serbest kalan kökler ektiğiniz büyük saksıyı doldurana kadar bitki yaprak açmayı bırakır. Gelişimini durdurur. Bunu yapmak istemiyorsanız mevcut saksılarda devam edeceksiniz. En az 8 ay ve 1 sene içinde. Bu süreç bittikten sonra iki parmak büyüklüğüne geçeceksiniz. Sulamayı da anlattım. Size vitamin olayını da anlattım arkadaşlar. Çoğaltma olayında da bakın kaç tane kök birden fışkırtıyor, görüyor musunuz? Buradan bunu çıkartarak da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bazen ben denedim, yapraklarını şöyle yaprak dedim, kalın gövdesinde şöyle toprağa şey yaptığımda, ektiğimde çoğalma yaşanabiliyor. Bu yönden bir sıkıntı yok. Bitkilerimizle fazla oynamıyoruz. Sadece sulamadan sulamaya bakmamız yeterli olacaktır. Bir de dairelerde baktığımız için bu çiçekleri haftada bir defa bunların yönünü 180 derece değiştireceksiniz arkadaşlar. Mesela şurası gün ışığı alan yer bu ay, bu hafta. Karşımın cam olduğunu düşünürsek. Şimdi yapraklar buraya doğru yönelmiştir. Bir dahaki hafta bunu tam tersi 180 derece çeviriyoruz. Arkası zaten kel gibi duracaktır. Kel gibi duran tarafı gün ışığının aldığı yere bırakıyoruz ki bitki tam orantılı büyüyebilsin. Bunu unutmayalım. Yoksa öbür türlü bel verir, yanına destek koymak zorunda kalırız arkadaşlar. Bu deve tabanının bakımı da böyle. Bir dahaki bitki bakımına kadar görüşürüz arkadaşlar.